Allah'ım bu üçüncü gün, üçüncü sahur, üçüncü oruç, üçüncü sabah, üçüncü akşam, üçüncü iftar, üçüncü dua. Lütfunla bir Ramazan'ı daha adımlıyoruz. Bu adımlar ki imanımızın delilidir. Kalpte olduğu söylenenin daha zorlaştırılmış şartlarda hayata yansımasıdır. Benim kalbim temiz, sözde tesellisine kapılmamaktır bir nevi. Bakalım öyle miymiş sorgulamasını yaşamaktır. Kul Ramazan'da işte bu zorlaştırılmış şartlarda kalbinde olanı hayatına da katmakla sınanır. Ne kadar üstüne gidilse de öfkelenmemeye çalışır mesela. Ben orucum, orucuma zarar vermeyin der böylelerine. Ne kadar acıksa da yememeye gayret eder iftardan önce. Ne kadar susasa da nefsini tutar. Ne kadar kötü söz gelse de diline diniyle pranga vurur, susar. Allah'ım, her imtihan bir kalite ölçerdir insan için. Bir turnusol kağıdıdır ömre sokulan. Ramazan'da aslında bizim için kalpte olanın hayat ile mizana vurulmasıdır. Bizi bu mizanda başarılı eyle. Terazide ayaklarımızı şaşırtma. Nefsimizi irademizden ağır çıkarma. Bize yardım et. Kalbimizi elimizden, dilimizden ve sair azalarımızdan gelebilecek günahlardan beri kıl. Sen sadikul vaatsin. Söz verdiğinde sözünden dönmezsin. Bizi de kulluğu Ramazan ile sınandığında sözünden dönmeyenlerden eyle. Bu öyle bir terbiyedir ki, bu bir ayı hakkını vererek atlatan mümin, diğer 11 ayı daha dik bir duruşla geçirebilir. Ramazan'da şeytanına eğilmeyen, elbet daha kolay şartlarda daha güçlü direnebilir. Bizi bu talimden güçlü çıkar Allah'ım. Sınavda şaşıranlardan eyleme. Allah'ım bu üçüncü gün, üçüncü sahur, üçüncü oruç, üçüncü sabah, üçüncü akşam, üçüncü iftar, üçüncü dua. Lütfunla bir Ramazan askerliğini daha adımlıyoruz. Bizi bayram terhisine de kavuştur. Amin.